Merhaba herkese, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah sağlığınız, keyfiniz, sıhhatiniz hepsi bir bir yerindedir. Ne anlatacağım size bu videoda? Merkür burç değiştiriyor. Bir gezegenin burç değiştirmesinden bahsedeceğim. O da Merkür. Merkür burç değiştirecek dört Nisan itibariyle e, Koç burcuna geçiş yapacak sevgili Merkür ve on dokuz Nisan'a kadar da bu burçta seyahat edecek arkadaşlar. Merkür neydi? Merkür iletişim, ifade, konuşma, anlatma, yazma, e, bir şekilde yazılı, sözlü, görsel her türlü iletişimi Merkür sembolize ediyor arkadaşlar ve Koç burcuna geçtiği anda Koç burcunun temsil etmiş olduğu konularla biz daha fazla konuşacağımızı, kendimizi birazcık daha Koç'un temsil etmiş olduğu sembolizmiyle e, ifadelerimize anlamlar katacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Evet, burada ne olacak mesela? Şimdi Koç nedir? Çok tempoludur, çok hızlıdır, çok e, hızlı hareket eder. Merkür Koç burcuna geçtiği anda da e, iletişim ve ifadede gözle görülür bir hızlanma ve bir tempo artışı olacağını düşünebiliriz arkadaşlar. Çok hızlı düşüneceğiz belli ki. Çok hızlı kararlar almaya çalışacağız. Hatta bu kararları alırken inisiyatif alacağımız bir süreç aslında başlıyor olacak dört Nisan itibariyle. Bazen kararlarımızı verirken oldukça çözüm odaklı davranırken, e, harekete geçerken ama bir taraftan da çok dürtüsel de kararlar verebileceğimizi gösteriyor. Bu yüzden de on dokuz Nisan'a kadar biraz karar verirken evet hızlı olmak tatlış, güzel, minnoş ama e, biraz da böyle düşünerek, ederek, tartarak da karar vermekte aslında fayda var. Ve bu dönem dilimizin kemiğinin pek de olmayacağı bir süreç olacak belli ki. Kelimeleri böyle hiç süzmeden diye böyle ağzımızdan çıkabilir. Ee, ve hani bu bazen bizi ister istemez zor durumlara sokabilir arkadaşlar. Koç burcunun bencil doğası elbette ki iletişimle ilişkili noktalara da ister istemez yansıyacaktır. Ee, başkalarının fikir ve düşüncelerini dinlememek gibi böyle <laughs> enteresan huylar edinmeye başlayacağız. Ya da şey diyeceğiz, böyle dinliyormuş gibi yapacağız, hı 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 yapacağız içimizden ama aslında hiç de dinlemeyeceğiz karşımızdaki insanı. Ama bazen bize gelme ihtimali olan iyi tavsiyeleri de bu yüzden kaçırabiliriz sanki. Yine dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki Koç burcunun lider tavrı otomatik olarak bizim iletişim ve ifademize de yansıyacaktır arkadaşlar. Yeni ve farklı fikirlerle zihnimiz dolup taşacaktır. Yenilikçi fikirlerin peşinde koşmaya çalışacağız. Ee, yeni projeler, yeni fikirler, yeni başlangıçlar, yeni adımlar bizleri çok heyecanlandıracak bu süreçte. Ee, yine belki yepyeni eğitimlere de başlayabiliriz. Daha önce hiç böyle e, gündeminizde olmayan bir bu yabancı dil eğitimi olur ya da işte kariyerinizi daha iyi bir hale getirmek için bir takım böyle eğitimler olur. Kişisel gelişimle ilgili olur, bunlar fark etmez ama bir şekilde yeni eğitimleri de ondan sonra on dokuz Nisan'a kadar hayatımıza kaçacaktır. Tabii ki buradaki buranın anahtar kelimesi birazcık şey olacaktır. Sabırlı olmak. Çünkü Merkür Koç'ta hiç sabırlı değildir. O eğitimden de ister, o eğitimden de ister, o eğitimden. Yani böyle, böyle bir sürü şey, böyle böyle konan arı gibi, böyle bal alır gibi. Hani her şeyden böyle biraz biraz almak isteyer bir halimiz olabilir. Burada birazcık tabii ki sabırlı olmamız önem kazanacaktır arkadaşlar. Ee, eğitimde istikrar önemli biliyorsunuz ki. Ee, bu sabırsızlık ister istemez bazen karşımızdaki kişinin kelimesini bitirmeden röp diye ne olduğunu söyleme modu da getirebilir. Lep demeden leblebiyi anlama halleri ondan sonra ama bu karşımızdaki insanları bazen ister istemez kırabilir de açıkçası. Ee, bu bizim tabii ki ister istemez bu sabırsız ve ondan sonra e, iletişim ve karar verme mekanizmamız bizim heyecanlı, tez canlı olmamıza sebebiyet verecek. Karşımızdaki insanı düşünemediğimiz için, düşünmediğimiz için, dinlemediğimiz için de ister istemez burada iletişim çatışmaları baş gösterebilir arkadaşlar bu süreç içerisinde. Ee, biraz böyle empati, dinlemek ondan sonra önemli olacaktır. Merkür Koç tabii böyle şey böyle bağırır gibi konuşur bazen. Ee, kendimizi ondan sonra böyle ifade ederken biraz böyle yüksek tonlarda ondan sonra e, konuşabiliriz veya ifade edebiliriz bu on dokuz Nisan'a kadar olan süreç içerisinde. E, Merkür Koç tabii dediğim gibi böyle ağız, yani dilimizden ve ağzımızdan süzgeçten geçmeden çıkan kelimeler zaman zaman da potlar kırmamıza sebebiyet verebilir. E, açık sözlü olmakla hani patavatsız olma arasındaki o ince çizgiyi bizim böyle dikkatli bir şekilde ayırt ediyor olmamız önem kazanacaktır. Korkusuzca iletişim kuracağız arkadaşlar. Cesurca kararlar alacağız. Durmadan harekete geçeceğiz. Ee, ve böyle zihnimizi bizim böyle heyecanlandıran, ondan sonra fikirlerin peşinde koşacağımız bir süreç olacak on dokuz Nisan'a kadar. Bu dönemde özellikle yeni fikirler, yeni ondan sonra akımlar ve yeni icatlar da elbette ki ortaya çıkabilir e, arkadaşlar. Peki on dokuz Nisan'a kadar dedik ki Merkür Koç burcunda seyahat edecek. Peki bu süreç içerisinde Merkür hangi açıları yapacak ve hangi günler özellikle bu Merkür Koç şeyleri birazcık daha böyle önem kazanacak? Birazcık da böyle bunlara baktığımız vakit özellikle on Nisan günü, on Nisan artı eksi böyle iki günmüş gibi düşünün arkadaşlar. on Nisan günü önemli bir gün çünkü Merkür'ün Satürn ile böyle çok da böyle iyi, ondan sonra keyifli bir e, etkileşimi olacak Merkür'ün. Başkalarını ikna etmek oldukça kolay olacak bu süreç içerisinde. E, inandırıcı konuşmaların olabileceği bir güne işaret ediyor. Bir şeylere böyle imza atmak, işte bir şeyler için böyle kararlar vermek, iradeyi korumak, ondan sonra e, alacağımız ondan sonra özellikle kararlarda, kararların arkasında durabileceğimiz e, bir zaman dilimi. on Nisan artı eksi iki gün yine anlaşmalar ve sözleşmeler imzalamak için de yine böyle keyifli, güzel, kullanışlı bir güne işaret ediyor. on yedi Nisan günü ise Merkür ile jüpiter arasında yine böyle güzel bir etkileşim olacak arkadaşlar. Jüpiter fırsatlarla, şanslarla ondan sonra çok ilgilidir ve eğitimle ilgilidir. E, Merkür de eğitimle ilgili. on yedi Nisan artı eksi iki günlük süreçte özellikle çok güzel haberler alıp verebilirsiniz. Özellikle e, yeni bir eğitime başlamak için çok doğru, iyi bir zamandır. Yeni, yeni bir kitap okumaya başlamak, araştırmalar yapmak, e, ulaşmak istediğiniz bilgilere ulaşmak için aynı şekilde böyle iyi, doğru, güzel, keyifli bir zaman dilimi olacaktır. Ders çalışmak için güzeldir sınavlar, keyifli geçer arkadaşlar. Seyahatler organize edebilirsiniz bu Merkür-Jüpiter etkileşiminin olduğu süreç içerisinde. İşte farklı kültürler, farklı yaşamlar, yurt dışı ile ilgili temalar ve konular birazcık daha böyle ister istemez bizim bu Merkür-Jüpiter on yedi Nisan civarı e, bizim daha fazla böyle ilgimizi elbette ki çekebilir arkadaşlar. Bu dönem ondan sonra özellikle böyle kitap okuyacaksak işte böyle daha böyle heyecanlı, aksiyonu bol olan kitaplar e, ilgimizi elbette ki çekebilir. Merkür'ün Koç burcundaki süreci on dokuz Nisan'a kadar iletişim ve ifadeyle ilgili konularda size özel, sizi nasıl etkileyecek diye merak ediyorsanız eğer e, w w w nokta sorumgeldi nokta com'a istiyorsanız sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Ya da işte cumartesi dahil e, hafta içi e, akşam on dokuza kadar Alo Sorum Geldi'den de faydalanabilirsiniz. Bunun için sıfır iki yüz on altı yedi yüz altı kırk çift sıfırı arayarak. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Çok çok öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.